Hepiniz merhaba arkadaşlar, Ramazan ayı kutlu olsun. Bugün PUBG mobil oyunu oynadım.
Hemen girelim. Dur. Buram mı kanıyor, bana mı öyle geliyor lan? Bugün kırmızı o zaman, neyse. Hadi girelim oyuna. Lan bu bir geliyor lan. Kafama bir el bombasından burama geliyor ya. Kafama geliyor. Kameraya ne oldu? Lan sen ne çabuk öldün. Lan ölüyoruz bedaya. Lan ne çabuk oyunda başlamadı ya. Allah'ım Rabbim ya. Benim. Ver. Lan. Abi ya. Ben öldürdüm. Allah kahretsin sizi ya. Allah kahretsin sizi. Lan yazık. Ya. Ya siktir gidin lan. Allah Allah. Ben yardım, ben yardım, ben. Bu serisiz ben yardım ediyordum, niye gelmedi? Ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu lan? Dur bir dakika, ne oldu? Ben niye atlıyorum lan abi oraya? Ya! Jet ben öleyim. En sonunda kunu çok bağırıyorum. Atla şu taraftan var ya, pusacağım var ya, çok pis pusuyorum bu taraftan ben. Geçen bir bölümde geçen bölüm burada bir pusulu var ya, keskin nişancıda bir buldum adamları. Var ya buraya pisi yapsam patlatsam. Olmuyor da. Bizi yapıyoruz. Ben PUBG'yi böyle sevmiyorum ya. Ben gülmüyorum. Ya var ya, vurun mu bana Allah. Şöyle işte. Ben okuyorum.
Herif 21. Pis lan bak burada o adam, bu adam burada. O adam burada, tamam. Tamam amına. Dur dur bu tarafı yesen sen bir. Ayakları biraz daha iyi. Lan! Ya emminin amı. Dur lan diyorlar. Buradan da vursa beni ne diyeyim yani orası çocuklarıdır. Atla lan. Ver şunu. Gitti piç yukarı. Dur bekle. Bu diyorum. Lan tam kafasına vursalım oraya. Çok havada geliyor oldu buraya. Yeni mod galiba yenisi. Burada var ya tüm hepsini öldürürüm de. Lan öyle olmuyor ya dayı. O geliş bu geliş işte. Hiç eskiden buraya atlıyordum, sıkıyordum öldürüyordum. Lan! Bu nasıl oldu? Bak bu nasıl oldu? Bak bak piç oldu. Bak bu burada sanki. Yardım edeceğim, gel buraya. Buraya gel, sana yardım edeceğim. Salak mısın ne diyorsun ya? Ananı sikeyim. Ya. Piç geldi öldü gitti de. Kar geldi buraya. 3 tane jeton var, bir boka yaramıyor bunlar. Verdikleri silah çok kötü. Var ya güzel silah verseler. Vermişler bir tane külüstür silahı. Demişler al sizin dedi. Burada seni bekleyeceğim. Eser kodu. Eser kod nerede kalan? Gel. Lan! Lan bak bak piç burada. Gelin lan. Geçe kapat. Yes.
Sen nasıl buldun ya Defat? Nasıl? Açılık bir tane mor seçtim. Kılıcı var yani. Oldu öyle biraz kullandım. Gördüm. Ben nasıl görünüyorum kamerada? Bana gökyüzü olmuş gibi. Kamerada görünüyor. Lan oyun ne ara başladı? Üf, hızlı kosması var. Kos lan. 5 saniye içine başlayacak. Elini hadi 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 hadi. Lan niye geçemiyorum ben? Sağ köşe saniye kaldı. Ya Emin'in o oyundan çık mı? Ne çabuk. Ne anladım ben bundan ya? Arkadaşlar kendinize bakın olmadı. <laughs> Video olmadı, kendinize bakın, görüşürüz. Gerekiyor. Emre Gül amına koyayım. Nasıl davranış edeceğini bilmiyorum ben bunları. Bunlar. O falan kendinize iyi bakın. Görüşürüz de videoda.